Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Free Fire videosu gene geldi. Videolar bitmiyor. Sizin için günde her gün bir video atıyorum. Belki günde iki günde, yani günde iki video da atabiliyorum bazen. Yani oluyor. Seviyorum video çekmeyi. Bu arada şu ekrana çıkan şeyi şeyden oluyor ya. Tablete ama şeye virüs bulaşmış olmalı. Virüs olmalı. Ondan şeyler oluyor. O sıkıntı değildir arkadaşlar. Hemen ben çok konuşmadan videoya geçmek istiyorum. Şöyle hemen videomuza başlayalım. Direkt başladık zaten. Şuna hemen şeyler kapatalım. Evet arkadaşlar. Ne oldu? Oyun dondu herhalde. İşte bak bu arkadaşlar şey yüzünden oluyor. Büyük ihtimalle virüs bulaştı. Ondan oluyor. Bak arkadaşlar sizin için virüs bulaşmış şey. Virüs bulaşmış. Ben sizin için hala video çekiyorum. Çünkü her şeyim gider. Virüs hesap falan hepsi gidecek. O yüzden gene virüs, gene virüs. O yüzden yapacak bir şey yok.
Battle Royale'de tarzını oluştur.
Ama büyük ihtimalle atacağım. Böyle çok devam ederse atacağım. Yani hesap gidecek. Bu arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri full açarsanız çok sevinirim. Benim için önemlidir. Hemen biz gene doğrumuzu atlayalım. Arkadaşlar bilmiyorum kaç tur oynayacağım. Kolay ölürsek ya şu virüs var ya. Kolay ölürsek şey olabilir. Hayır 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 gidelim. Elimde silah yok. Bir dakika arkasından dolaşırsam alabilir miyim onu? Oyunda olmazsa alırım. Virüs yüzünden.
Neyse canlanacağız, canlanacağız. Şimdi direkt canlanayım ben. Atlayayım şeye. Arkadaşlar çok kötü virüs bulaşmış ya. Olmuyor. Acayip kötü virüs. Büyük ihtimalle ben evet format atacağım. Bu videoyu görüyorsunuz. Bundan sonra format atmışım demektir. Çok gidebilir. Çok üzücü bir şey yani. Hiç istemem. Ve arkadaşlar bunlar için çok ama çok şey yaptım. Ya hayır, adam atladı ya. O bir git ya. Ölmüşüm. Evet arkadaşlar. Bir tur daha oynayacağız. Onda da böyle çok virüs reklamları gibi bir şeyler gelirse kötü. Çok kötü olacak. Üzgünüm ama format atmam gerekecek. Bak şu an çıkmıyor. İyi. Arkadaşlar bu reklam nedense her yerde çıkıyor. YouTube'da, uygulamalarda, Play Store'da. Bir şeye girmediğim halde de öyle çıkıyor. O çok kötü yani. Ya format atmak hiçbir şey bilmiyorum. Ama arkadaşlar format atmayacağım diye düşünüyorum ya. Her şeyi en baştan silip geri yükleyeceğim. Yani her şey dediğim bazı şeyler. Çünkü ben şu an şeyleri kullanıyorum. Virüs silme falan uygulamaları diye var ya. Uygun bir uygulama kullanıyorum. Onda bir tane YouTube için, video için bir tane uygulama indirdim. Baktığımda o uygulama yüksekti. Virüs çok doluymuş onda. O yüzden silmek zorunda kaldım. Sesim belki kötü gelebiliyordur veya şey olabilir. Kalite falan çok kötü oluyor. Şöyle direkt atladık. Direkt atladık. Gel gel gel. Saldırıya geç. Hayır. Aldık şunu.
Evet arkadaşlar. O adam mıydı? Evet. Hayır. Canı yok. Hayır. Direkt atla, direkt atla, direkt atla, direkt atla. Ya şu virüs var ya, olmuyor. Ha, virüs yap. Çok kötü, çok kötü. Virüs yüzünden hepsi ya. Biz nerede öldük? Şurada öldük. Şurada işte öldüydük. Aa, şuradaki de işte mıydı? Şuradaki mi? Şuradaki herhalde. Ben hatta çatıya atlayacağım. Hayır. Ya hayır ya. Son bir tur arkadaşlar. Son bir tur. Hepsi şu şey yüzünden, alet yüzünden ben bunu kırarım abi. Yeminle kırarım ben bunu. Oyun çok donuyor. Gören şey diyecek. Nokia ile mi oynuyorsun kardeşim, internetine vallahi. Kesin öyle diyecekler ama.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Normalde arkadaşlar yani beni bilen arkadaşlarım biliyor. Ben Free Fire'da çok iyiyim. Ama tabii o bilgisayarda daha iyi oluyor. Doğru atlamayacağım. Sıra evlere atlayacağım bu sefer. Atmayacağım. Ve adamlar alalım. Ondan sonra Doruk'a gidelim. Bence daha mantıklı. Ne yapsak, ben nasıl o virüsü kaldırabilirim? Bak şu an bile virüs yüzünden. İnternet bayağı iyi çekiyor yani gördüğünüz üzere. Nasıl? Gördünüz mü arkadaşlar? Bu nasıl oldu? Önümde bir adam vardı. Güzel birisi var burada. Çok güzel birisi.
Hop gördüm. Şurada. Tabii ki de para fazla da almayacağım. Arkamdakini. Avuk. Avuk. Şöyle bir şaşırtmaca yapalım dedik. Olmadı. Ya virüs, virüs. Olmuyor virüs, neden bu kadar? Anlamıyorum seni, neden bu kadar kötüsün ya. Gördüm. Aldım. Oo, şurada bir adam var. Evet.
Double kill.
Aldık. Çok iyi, çok iyi. Ben avukun bir mermilerini alayım. Bana avuk mermileri lazım. Şeyini alacağım. Şinin diyorum ya. Bak bununla ben çok güzel de kafa atıyorum. Burada büyük ihtimal adam yok. Birazcık daha soyalım burayı. Ondan sonra gidelim. Şeye gideriz. Doğru. Doğru. İyi, güzel. Aa, pompalı almayacağım ya. Vazgeçtim. Ben bu keskinliği oynuyorum. Seni bırakmak zorundayım. Orada benim hiç çantam yok. Çanta yok. Aa, çanta işaretlerini. Şuralara bir bakalım. Yok ki çanta. Şuraya bir bakalım. Bak, istediğim bütün mermiler burada. Olmuyor. Adam da burada. Tamam. Senin yerine hemen şunu alayım. Evet, şuradan çanta kaç lira çanta? 300. Çanta 300, şurada para var. Bakalım bir de çok yakından ses geliyor. Geldi. Gel sen. Seni bir alayım ben. Neredesin?
Şş, bak ortaya çıktım, haydi. Neredesin? Zıplayın neydi? Zıplayın neydi? Zıplayın neydi? Zıplayın. Şurada baksak göremiyoruz o neredeyse artık. Buralarda da kimse yok. Doruk şu an az kişi vardı ya. Ya bayağı almışlardır. Çatıda mı o adam? İçeride mi? Büyük ihtimalle içeride. Ben niye şu özelliği aldım ki ya? Ne işe yarayacak bu bana? Adamlar çok çok yani kıyafetli olduğu için özelliklerini de tam anlayamıyorum. Gördünüz. Nereye gitti? Nereye gitti şimdi? Hayır, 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 hayır. Hiç zaman değil. Beni orada sanıyor. Bilmiyor ki ben gittim. Aldım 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 aldım. Hızlıca al. Bir dakika, bir dakika, şey alayım şey, evet evet, iyi olur. Bas. Ses kasmam lazım da kasamıyorum. Bu nasıl bir taktik, adamlar kim vuruyor ya? Kim bu? Şimdi bize 500 lira lazım şey yapmak için. Bir para yok. Neyse Zipline'le biz şeye gidelim. Clock Tower'a şuradan gidiyoruz. Çok kötü oyunu. Aha adam. Pompalısı var. Pompalısı var. Çok kötü.
Quadra kill.
Aldık. Hemen zıplayın. Sen nereden çıktın?
Dominating.
O şey varmış. İyi. Dragon'u boş ver. Silahım nerede? Silahım verir misin? Teşekkürler. Tamam, hadi gidelim. Zipline şurada kalıyor, zipline. Ha, şuradakiymiş. Yanlış zipline'a baktık. Ya şunu bir basabilir miyim? Zaten bu gitmiyor alanda. Zipline hemen. Tamam, 10 kişi kaldı. Alırız ya. Bu tur iyiydi. Bu tur iyiydi. Bence herkes şu an Clock Tower'da pusudalar. Görüyorsunuz.
Unstoppable.
Nereden sıkıyor?
Rampage.
Bomba yolluyor. Oradan çıkacak her türlü. Beni hala orada sanıyor arkadaşlar. Şöyle arkadan geriden gidebilir miyim? Buraya geliyor. Gördüm. Tamam. Onu biraz oyalalım. O uçan araba ne ya? Nereden sıkıyor? Biri beni öldürmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Ölmemem lazım. Harekette kalmam.
Hayır, arka adam geldi pompalıyla. Hayır ya. Kaçıncı olduk? Dördüncü olduk. Dur şu adam bir bakalım. Diğer adam nerede? Gözükmüyor. Çok güzel oynadık bu arada. Bu bana yarım saat deneyeyim. Bir dakika sıksın. AVM ile yarım saat bu mu bana deniyor? Evet. Yarım saat bana deniyordu. Hadi ya öldür sen de. Bu AVM ile alacak beni, anladım. Ana aldı lan. Helal olsun. Arkadaşlar bu tur çok güzeldi ya. Biraz donduk orada. Orada donmasaydık da olurdu. Evet arkadaşlar. Bu da son olsun. Yani bitti, bu kadar da arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Bence siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de full açarsanız çok sevinirim. Ve bay bay.